Selamun aleyküm kıymetli takipçilerim. Karadenizli Annenin Marifetleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir modelin anlatımını yapacağım inşallah. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi de bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Arkadaşlar ben zürafamı çektim. Bakın ince çektim zürafamı ve yapacağım işlem daha güzel dursun diye böyle ince zürafa yaptım. Şimdi ipimi takıp modelimin zemin kısmına başlıyorum inşallah. Şuradan ipimi tutturuyorum arkadaşlar. Dört tane zürafa yapacağım. Bu dört zürafanın bir tanesini boş bırakıp bu üçüncüye geri dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde ipimle hemen karşı tarafa geçiyorum ve buraya bir tane pirpik yapıyorum. Ve yine böyle zürafa şeklinde kendi sağıma doğru geliyorum arkadaşlar. Aynı şekilde ikinci pirpiğimi yaptım ve bu üçüncü pirpik. Bakın bu şekilde hemen yan zürafaya böyle işlem yapmadan iniyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya indim. Şu yan tarafa hemen yanındaki zürafaya geçerek boş bir zürafa yapıyorum. Şimdi ayrıyeten üç tane daha zürafa yapacağım. Şimdi üçüncüden geri dönüyorum arkadaşlar. E, bu tarz modellerin zürafası sık olursa çok güzel duruyor arkadaşlar. Bu bir püf noktası olarak sizlere söyleyeyim. Buraya hemen bir tane pirpik yaptım ve tekrar zürafa yaparak şöyle iki zürafa yapıyorum. Kendiliğinden modelimiz eksiliyor arkadaşlar. Buraya yine bir tane pirpik yapacağım. Bu modelimizin ara kısmı arkadaşlar. Bakın buraya bir tane kaldı. Son uca çıkıyorum. Bakın bu şekilde şöyle iğnenizle düzeltip modelinizi e, düzeltebilirsiniz. Arasını iki de bırakabiliriz arkadaşlar. Bunu tek bırakmıştım. Şimdi iki zürafa bırakacağım arasını. Daha güzel gösterir diye düşünüyorum. Zürafam biraz fazla sık oldu gibi. Ama bunlar için iyi. Ara, ara boşluk için biraz yakın durdu arkadaşlar. İki tane zürafa yapayım arasına. Boşluk kalacak şekilde tekrar aynı işlemden yapacağım. Şöyle. Şimdi yine üç tane yapacağım.
Bakın şimdi şu an beş tane olmuş oldu. üç tanesini modelin zemin kısmı için kullanacağım. Aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ayarlıyoruz pirpiğimizin boyutunu ve bunu da tamamladık arkadaşlar. Bakın bu şekilde yine yan zürafaya geçiş yapıyorum. Şimdi çiçek yerimizi hazırlayacağız arkadaşlar. Ben şimdi e, yaptıkça size söyleyeceğim. Bakalım kaç tane e, olursa aranın boşluğu model daha güzel durur. Zürafamız biraz sık olduğu için onu şimdi ayarlayacağım arkadaşlar. Ve sizlere söyleyeceğim. Bir iki tane daha yapmak istiyorum. Şuraya çok yakın durursa e, çiçeğimiz arasına şunlara değmemesi lazım. Ara modelimiz bu arkadaşlar. E, iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane zürafa boşluk bıraktım. on tane yapacağım arkadaşlar. Tekrar şimdi e, üç tane zürafa yapacağım. Ara işlem için. Burası çiçek yerimiz olacak.
Buradan geri dönüyorum ve aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Şuradaki işlemi yapacağım. Ben zemin kısmını modelimin geçeyim. Ee, diğer aşaması ile geleyim inşallah bacılarım. Arkadaşlar ben modelimin zemin kısmını yaptım. Şimdi çiçeğimin e, yerini hazırlayacağım. Yaprak kısmını hazırlayacağım. Şöyle e, iki, dört, beş tane bu pirpikli tarafa bırakacak şekilde iki, dört, beş tane, e, şuraya da üç tane kalacak, ikisini kullanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde e, çiçek yerimi iki katlı yapıyorum. Bakın şöyle iki kat çiçek yerim olmuş oldu. Bu fazlalık kısmını keseceğim. İşlemimi yapayım ondan sonra. Şimdi çiçeğimin yaprağını yapıyorum. Buraya küçük bir pirpik yaptım. Onun içinden geri çıktım arkadaşlar. Tekrar e, hazırladığım yuvanın içine indim. Yine bu uç kısmından yukarı çıkıyorum. Şöyle göstereyim. Yukarı çıkıyorum. Tekrar aynı yuvanın içine iniyorum arkadaşlar. Sinek kanadı, katlı sinek kanadı yapıyorum. Bakın bu şekilde iki katlı yaptım. Bu yaprağımız olacak. Şimdi araya çiçek yerimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz uzun bir pirpik bıraktım. Onun ucuna çıkıyorum. Buraya da şimdi uç kısmına bağladığım yere tekrardan bir pirpik daha yapıyorum. Ve çiçeğimi yapacağım yeri hazırlıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. <coughs> Bu şekilde çiçek yerimi hazırladım. Şöyle tekrar yuvanın içine iniyorum, alt kısma.
Şöyle tam düz duracak şekilde yaparsak güzel görünecek arkadaşlar. Tekrar buraya e, yaprak kısmını yapıyorum. Bir e, pirpik daha yaptım. Onun içinden geri çıkıyorum. Şöyle yine buraya iniyorum. İki katlı sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Tekrar üst kata çıkıp bu işlemim bitiyor. Şimdi alt tarafa yuvanın içine bağlayacağım bunu arkadaşlar. Bakın çiçek yaprağım oluşmuş oldu. Bu şekilde. Hemen onları keseyim. Bakın ipimi buradan kestim ve bu fazlalık bırakmıştım yuvayı yaparken iki kat olsun diye. Onun fazlalık kısmını da hemen dibinden kesiyorum. Ve böyle çiçeğimizin yaprak kısmı olmuş oldu arkadaşlar. Ben şimdi diğerini yapayım. Çiçek e, aşamasıyla geleyim bacılarım. Arkadaşlar ben çiçek e, yerlerimi hazırladım, yaprak kısmını. Şimdi çiçeğimi yapacağım. Ve bu uç kısma önce bu turuncu rengi kullanacağım. Şöyle ipimi biraz uzun bırakacağım. Bakın bu şekilde bağlıyorum. Çiçeğimin yeri iki kat olmuş olacak arkadaşlar. Bakın böyle döndü ipim. Bağladım. Şöyle azıcık sola doğru çektim ipimi arkadaşlar. Bakın aynı yerin içine şöyle bir pirpik yapıyorum. Çok uzun olmayacak şekilde. Bakın onu da size göstereyim. Bakın boyutu bu kadar olacak. Onun içinden geri çıkıyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar takip ettiyseniz yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Tekrar aynı yerin içine şöyle iniyorum. Birazcık daha küçülteyim.
Bu büyüklük yeterli. Sinek kanadı işlemini yapıyorum arkadaşlar. Yan tarafa yine bir pirpik yapıyorum. Böyle aşağıya doğru iniyorum yuvanın içine tekrar. Bu şekilde işlemimiz devam ediyor. Çiçeğimiz olacak arkadaşlar. Çok büyük olmayacak. Yaptığımız e, pirpik. Şöyle içinden geri çıkıyorum ve yuvanın içine tekrar ipimi bağlıyorum. Bu şekilde ipimi ayarlıyorum. Ve bunu altı veya yedi tane, bakalım kaç tane sığacak yuvanın içine. Öyle ayarlayacağım onu, sıktığı kadar yapacağım arkadaşlar. Dördüncüyü yapıyorum. Çok güzel duruyor bu modelde. Umarım dener yaparsınız arkadaşlar. Ben çok beğendim. Sizler de görmüşsünüzdür mutlaka. Ama ben biraz değişiklik yaptım yaprak kısmına. Benim gördüğüm böyle değildi. Umarım faydalı olur bu videomda arkadaşlar sizler için. Tekrar yuvanın içine iniyorum. Bu şekilde devam ediyor. Böyle ipimin uzun fazlalık kısmını iki kat e, çiçeğimin yeri olsun diye böyle fazla bıraktım. Bunu keseceğim. Şimdi işlemimi bitirdiğim zaman onu da keseceğim. Ben bunu azıcık daha uzatmam lazım. Biraz kısa oldu arkadaşlar. Hepsi eşit olması lazım.
Şöyle elimle çekiyorum ve bir tane daha yapıyorum buraya. Altı tane yeterli diye düşünüyorum. Ve daha da almaz burası. Çünkü e, doldu. Çiçek yerimin içi doldu arkadaşlar. Bakın şimdi inince bitiriyorum. Şimdi hemen kesiyorum bunları. Bunu da buradan sıfırdan kesiyorum. Kesinlikle sökülme yapmaz arkadaşlar. Çünkü e, modelin içine kaldı. Onu fazlalık bırakmıştım. Bakın bu şekilde henüz modele ütü vurulmamış arkadaşlar. Hiçbir aşamasına ütü vurmadım. Ben diğer rengimi de yapayım. Şu koyu kahverengini yapayım. E, bitmiş aşamasıyla geleyim bacılarım. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. İki çiçek yaptım. Yeterli bence. Bu şekilde devam ediyor. Bakın ne kadar hoş bir model oldu. Umarım beğenir, dener yaparsınız arkadaşlar. Bu şekilde de göstereyim sizlere. Ters tarafından. Şöyle de görüntü almak isteyenler olursa bu şekilde de tutayım. Umarım faydalı olmuşumdur arkadaşlar. Ben iğne oyası yapamam demeyin. İsterseniz yaparsınız. Azıcık sabır ve gayretle inanıyorum. Yapamam diyen herkes yapacaktır arkadaşlar. Çok güzel bir uğraş. Terapi gibi boş zamanlarınızı yapar değerlendirirsiniz. Bu şekilde. Arkadaşlar böylece bir videomun daha sonuna geldim. Allah nasip ederse bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.